Bir eticaret sitesinin sepet dönüşüm oranını arttırmak için bir takım best practice'lerden bahsetmiştik. Bunlardan ilki minimum sayfa geçişi. Yani sizin sepet ve ödeme adımlarınızın maksimum 3 sayfadan oluşması diyebiliriz. Buraya eklenecek her bir sayfa, 4. sayfa, 5. sayfa, 5. step, 6. step sizin funnel'ınızda kayıplara yol açacaktır. Yani alışverişi terk oranınız artacak, sepet dönüşüm oranınız yani conversion oranınız düşecektir. İdeal bir sepet ve ödeme sayfası kabaca 3 aşamadan oluşur. Kullanıcıya alacağı ürünleri bir şekilde ön izleme yaptıracağınız veya seçtirebileceğiniz bir sepet sayfasına ihtiyaç duymaktasınız. İkincisi, kullanıcının tanımlı adresleri olabilir. Bu adreslerden hangisine ürünü teslim almak istediğini seçtirmeniz gerekir. Son sayfada çeşitli ödeme alternatiflerini sunduğunuz böyle bir tablo yapıda olabilir. Kartlı ödeme sistemi, BKM Express, PayPal, iPara, Mobil Express, Parakod ve benzeri Turkcell cüzdan ve benzeri alternatif ödeme sistemlerini sunduğunuz ödeme sayfası. Kabaca bu üçlü sayfayı konumlandırdığınızda minimum sayfa geçişiyle sizin alışverişi terk oranınız düşecektir ve sepet dönüşüm oranınız yükselecektir.